XTB'den günaydın. Evet, dolar TL'nin geldiği seviyeye baktığımızda TL'nin güçlenme isteği devam ediyor. Geçmiş dönem oluşan Merkez Bankası faiz indirimlerinde TL'nin değer kazandığı süreçleri net olarak söyleyebiliriz. Yani burada adeta Merkez Bankası faiz indirdiğinde doların değer kazanabileceği yönünde beklentilere katılmadığımızı söyleyebiliriz. Çünkü 2009 yılındaki ve 2012 yılındaki Merkez Bankası faiz indirimleri süreçlerine bakıldığında tablonun net olarak ortada olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'de faizler indirildiği müddetçe Türk lirasının değerlendiği bir noktayı görüyoruz. Bununla ilgili de detaylı açıklamaları daha önceki çalışmalarımızda bahsetmiştik. Geldiğimiz noktada itibariyle baktığımızda 2.0770 seviyesi önemli kritik bir destek. Yukarıda 2.0850'nin bir direnç olduğunu söyleyebiliriz. Bugün için tekrar 2.08 seviyesi altına bir geri çekilme beklenebilir. Böyle bir durumda yukarıda özellikle 2.0850, 2.0950 önümüzdeki 24 saat içinde geçilemediği takdirde büyük ihtimalle aşağıda biz 2.0650'ye doğru hareketi görebiliriz. Ve bu noktada baktığımızda daha aşağıda son 6-7 ayın en düşük seviyelerine doğru dolar TL'de, hatta 9 ayın en düşük seviyelerine doğru bir gerileme görebiliriz. Bunun anlamı da 2.0650'nin kırılması, 2.04'ler 2.02'ye doğru hareketin başlaması anlamında bir işaret olacaktır. Herkese iyi günler.